İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Sayın Profesör Doktor Kerim Güler yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam e, yıllardır İç Hastalıkları Kongresi'nde birçok kursta koordinatör olarak yer aldınız. E, bu yılda gene çok farklı bir kursta e, katılımcılarla buluşuyorsunuz. Bize öncelikle bu kurs hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, yaklaşık sizin de çok iyi bildiğiniz on beş senedir biz bu kursu düzenliyoruz. Düzenlememizde bizi en çok motive eden geri bildirimler. Çünkü kursları genellikle acil konuları seçiyoruz. Acil hekimlik tıbbın en zevkli fakat en zor bölümlerinden birisidir. Hasta önceden bilinmeden gelebilir. Her şey anlar içinde gelişmiştir. Hasta yakını, hasta bu olaya adapte olamaz. Hekimin çok iyi bilgisinin olması lazımdır. Çünkü ne çok büyük kitapları açacak zamanı, ne internet ortamından yararlanacak zamanı vardır. Kısa sürede dağarcığındaki bilgilerle müdahale etmek zorundadır. Acil hastalıklar kısa sürede müdahale edilmezse hastanın başına çok ciddi komplikasyonlar getirir. Bunu bütün arkadaşlarımız bilmekte. Sonra tıp çok gelişken bir bilim dalı. Kılavuzlarla bize iletiliyor bunlar. Ve hukuken herhangi bir yanlış ve hataya sebep olmamak için kılavuzları uygulamak zorunluluğumuz var. Mesela üç sene önce yaptığımız bugün değişmiş oluyor. Bu ilaç dozlarında, kullanılan ilaçlarda, hastaların takip süresinde bunların da birbirimize aktarabileceğimiz en iyi ortam kurslar. Kurslar diyorum farkındaysanız, kongre demedim. Çünkü kongrede daha kalabalık bir grup var. Bazı arkadaşlarımız soru sormaktan çekiniyor, soru almaya zaman yok. Bin kişinin olduğu bir ortamda soru sormaya kalkılırsa o sorunların sonu gelmeyeceği kesin ve aşikardır. Kurslar biraz daha samimi ortamda oluyor. Genellikle en çok ilgi çekilen konuları seçmeye çalıştık. Bu seneki kursta da bunu yaptık. Sepsisli hasta yönetimi, akut böbrek hasarı, iki bin on ikide yayınlanan kılavuzu güncelleştirdik. Çünkü hekimler bu kılavuzdaki bilgilere çok muhtaçlar. Üçüncüsü, karaciğer sorunları olan hastaların acil problemleri. Vakalar üzerinde bunu tartıştık. Ve olmazsa olmaz kardiyolojik aciller, hipertansiyondan akut kalp yetmezliği ve koroner sendroma kadar bütün konuları işlemeye çalıştık ve ilgi çok büyüktü. İlave sandalyeler getirilmek zorunda kalındı. Bu böyle devam ederse bizi de motive ediyor. Bir dahaki sene herhalde yine on altıncısında siz de burada konuşmuş olacağımıza inanıyorum.
Peki hocam, siz de söylediniz, ilgi çok büyüktü. on beşinci yıla yakışır bir kurs oldu gerçekten. Çok kalabalık bir kurs gerçekleşti. E, kursta özellikle bu kadar yoğun ilgi görmesini sağlayan etken ne oldu? Özellikle ön plana çıkan konular hangi konulardı?
Tabii konular yine söylediğim gibi iki bin on iki iki bin on üç arasında hipertansiyon konusunda, lipid konusunda, akut koroner sendromlar konusunda yeni kılavuzlar yayınlandı. Arkadaşlarımıza bunları deneyimli arkadaşlar aktardı. Acil vakalar çok ilginçtir. İlgi olma nedeni konuşmacının kendi deneyimlerini aktarması. Yani bugün çok iyi biliyorsunuz, kitap, internet ortamı her kılavuza, her hekim arkadaş ulaşabilir. Ama bir vaka tartışıldığında bu vakanın kötü giden yönleri, vakalar gerçek vakalar. Yani yapılanlar gerçek yapılanlar, böyle olsa mıydı diye bir de görsellik ve vaka hafızada kalmasını çok daha pekiştirdiği için kurslara ilgi çok büyük. Gerek kardiyolojik vakalar, gerek karaciğer vakaları arkadaşlarımızın pratik hayatta en sık rastladığı sorunlar. Yani Türkiye'de yan dal yeterli seviyede değil. Halen iç hastalıkları uzmanlarının sırtında olan bir götürme devam ediyor. Buraya katılan arkadaşlarımız birçok fedakarlıktan feda ederek geliyorlar. Performansları düşük, zaman ayrımı, ailelerinden ayrı kalması. O nedenle bizim diğer kongrelerden biraz da farkımız salonların çok fazla dolu olması.
Hocam yıllardır e, İç Hastalıkları Derneği'nin düzenlediği e, İç Hastalıkları Kongresi'nde e, kurs koordinatörlüğü yapıyorsunuz. E, özellikle bu alanda gerçekten uzmanlaştınız. E, peki gerçekleşen bu kurslar sizce yeterli mi? Ek olarak başka nasıl etkinlikler yapılmalı?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Tabii ki yılda bir kereyle bu etkili olur mu? Olamaz. Biz de bunu biliyoruz. Türk İç Hastalıkları Yönetim Kurulu Derneği'nde kurucu üyelerinden birisiyim. on beş seneden beri hekim arkadaşlarımızın bu ihtiyaçlarını karşılamak için dernek olarak biz bu kursları güncelleme adı altında, hatta hekim arkadaşlarımızın şehirlerine giderek yılda dört kez tekrarlamaktayız. İstanbul'da e, her ayın ilk perşembesi bu kadar olmasa da üç saat boyunca İstanbul'daki hekim arkadaşlara bunu tekrarlamaktayız. Yani bu kurslar, bu yaptıklarımız bile yetersiz. Hani imkan ve şartlar olsa, hekim arkadaşlarımızı buluşturma imkanı olsa biz her zaman anlatmaya her zaman hazırız. Çünkü hem anlatırken zevk alıyoruz, arkadaşlar dinlemekten zevk alıyor. Bu da bizi mutlu eden bir durum.
Fakat sorunuzun kesin cevabı yetersiz. Bunları çok daha fazla arttırmamız, hatta küçük, daha küçük gruplarda, daha samimi ortamlarda yapmamızda gelecek için ben fayda görüyorum.
Biz de umuyoruz ki hocam ilerleyen yıllarda çok daha geniş kapsamlı kurslar ve eğitimler olacaktır. Son olarak hocam katılımcılarla paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Tabii e, kursta anlattık, e, katılımcı arkadaşlarımız veya katılamayan arkadaşlarımız bu e, sizin e, tarafınızdan çekilen videolarla ve T U D U M sitesinden artı kursun e, disk şeklinde dağıtılması sağlanacaktır. Katılamayanlar birazcık üzülmesinler. İnşallah bir dahaki sene onlar da katılma yoluna giderler kursun güzelliğini görünce. Tabii kurs demek bir gün önce kongreye gelmek demek. Arkadaşlarımız bir takım fedakarlıklarla buraya geliyorlar. Belki kurumlarından izin alamıyorlar. Bunlara da bu hizmeti sizler sayesinde görsel olarak evinde istediği ve boş olduğu zaman da seyretme imkanı veriyorsunuz. Bu da çok büyük bir hizmet. Size de teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür.